Trafik çok yoğundur. Bir Sultanbeyli'ye gidene kadar trafik aşırı çok önemli bir şey. Metro olsun, raylar olsun. Yıllardır bekliyorduk biz bunu.
İstanbul'un trafiği çekilmiyor ki, metro çok iyi yapmışlar ya.
Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattının birinci etabı tamamlanmış, hizmete açılmıştı. Şimdi de hattın ikinci etabını kapsayan 4 istasyonda da hızla çalışmalar sürüyor.
Sancaktepe, Çekmeköy, Ümraniye ve Üsküdar ilçelerine hizmet verecek. Projenin ikinci etabı olan Samandıra merkezden Sultanbeyli'ne olan istasyonlar ise alan bölümü de bitireceğiz. Sultanbeyli'li hemşerilerimle de buluşacağım.
Birinci etabımız Meclis İstasyonu, Sarıgazi İstasyonu, Sancaktepe İstasyonu ve Samandıra Merkezi İstasyonu olmak üzere 4 istasyonumuz işletmeye alındı. İkinci etap olarak da Sancaktepe Şehir Hastanesi İstasyonumuz, Veysel Karani İstasyonumuz ve Hasanpaşa İstasyonumuz artı Sultanbeyli İstasyonu olmak üzere 4 istasyonumuz kaldı. Betonarme imalatlar olarak %94 seviyesindeyiz. Ana hat tünellerindeki imalatlarımız %90 civarında.
Biz Üsküdar Çekmeköy metrosunu zaten kullanıyorduk ama buraya kadar gelmiyordu. 4-5 ay önce geldi. Şirketime de 2-2,5 kilometre uzaklıkta Samandıra metro istasyonu. Burayı da özellikle takip ediyorum. Arabayla 45 dakikada 50 dakikada geliyorum buraya. Metro ile 15 dakikada 20 dakikada ben buraya geleceğim. Arabayla pek fazla işim olmayacak. Dört gözle Veysel Karani metro istasyonu bekliyoruz şu anda.
Şu an Veysel Karani istasyonunda bulunmaktayız. Bu istasyonumuzda elektromekanik imalatlar %45 seviyesine gelmiş durumda. İstasyonumuzda yürüyen merdivenlerimiz, peron ayırıcı kapı sistemlerimiz, asansör, elektrik ve mekanik sistemler için gerekli altyapı çalışmaları hızla devam etmekte.
En yakın bu noktaya Samandıra, Samandıra'dan Üsküdar'a, Üsküdar'dan da zaten Karşıyaka'ya her yere gidebiliyoruz.
İkinci etap istasyonlarımızdan Sancaktepe Şehir Hastanesi istasyonumuzda Çocuk Dünyası artı Veysel Karani istasyonumuzun yüzey kısmında da Yuvamız İstanbul Kreşi yapımı kararı alınmıştır. Hattımızı bir bütün olarak işletmeye alım tarihi de Ekim 2025 olarak planlanmıştır.
Hattın tamamlanmasıyla beraber de Üsküdar'dan metroya binen yolcu 50 dakikada Sultanbeyli'ye kesintisiz ulaşabilecek.
Her gün 2 saat gidiş ve dönüş 4 saat oluyordu. Şimdi metroların açılması çok büyük bir avantaj. 50 dakika çok çok daha kısa yani. Çok güzel. Bir an önce olsun bitsin kullanalım.